Kendi Bilgini Ölç kanalına hoş geldin. Umarım bilgin ve zekan iyidir. Bilgin ve zekan iyiyse sana soracağım sorunun umarım cevabını verirsin. Hazır mısın? Sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar, farkındaysanız birkaç günden beri video paylaşamıyorum. Biraz rahatsızım, o yüzden şimdiden kusura bakmayın. Evet, 16. sorumuzu sormuştuk en son. Bugün ise 17. sorumuzu soracağız. Hazırsanız sorumuz gelsin. Atatürk'ün Nutuk eserinde anlattığı olaylar hangi yıllar arasını kapsamaktadır? A. 1914 1918, B. 1919 1927, C. 1920 1933, D. 1923 1938. Evet. Yorum yapacağım 30 saniye başlayacağım. O zamana kadar yoruma yazarsan en azından bilmiş miyim, bilmemiş miyim bu şekilde kendini öğrenmiş olursun. Yorum yapacağın 30 saniye başladı. Evet. Yani normal A yaz, B yazabilirsin hızlı bir şekilde. Evet. Son 10 saniyen kaldı. Evet. Umarım bilmişsindir. Hazır mısın? Sorunun cevabını veriyorum. Evet. Tabii ki de doğru cevap B 1919 1927 idi. Evet. Evet, bu sorunun cevabını bildiysen videoyu beğenmeyi, bilmediysen bir sonraki videodan haberdar olmak istersen kanala abone olmayı unutma. Kendine iyi bak. Allah'a ısmarladık. Görüşürüz. Her gün yeni video geliyor arkadaşlar. Bu aralar biraz hasta olduğum için kusura bakmayın. Allah'a ısmarladık.